Osmanlı'nın fikir akımları imparatorluğun çöküş döneminde ortaya çıktı. Haliyle toplumun kurtuluşundan çok devletin kurtuluşu ile ilgilidirler. Akımdan çok imparatorluğu parçalanmaktan kurtaracak geleceğe taşımayı hayal eden nafile fikir jimnastikleridir bunlar. Yusuf Akçura birer devlet kurtarma planı olan fikir akımlarını Osmanlı Devleti'nin temel devlet politikası olarak ele alıyordu. Bunlar da Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük olarak adlandırılan üç tarzı siyasetten ibaretti. Tarzı siyasetlerimiz ya da fikir hareketlerimiz bunlardı. Osmanlıcılık, Büyük Fransız devriminin yıkıcı rüzgarları imparatorluğun duvarlarını dövmeye başlayalı beri ham bir hayalden ibaretti zaten. Bu nedenle devlet içindeki milletleri her eşitleme çabası devleti daha büyük sorunlarla karşı karşıya bıraktı. Rumların kopuşunun artçı sarsıntıları belli ki devleti sallamaya devam edecekti. Bunun anlamı imparatorluğun önemli bir bileşeni olan gayrimüslim tebaanın kaybedilmekte olduğuydu. O halde elde kalan sadece Müslim tebaa olacaktı. Bakiye Müslümanlardan ibaretse o halde İslamcılık cereyanı da devletin öne çıkması gereken kurtuluş yolu olmalıydı. İslamcılığın devletin önüne serdiği imkanlar vardı üstelik. İmparatorluk parçalanmakta olsa da büyük düşünme alışkanlığı sürmekteydi. Hazır İslamcılığa girişmişken yeryüzündeki bütün Müslümanları birleştirmek fena bir fikir değildi sonuçta. Abdülaziz Abdülhamit çizgisiydi bu. Batılılara göre panislamizmdi. Fakat bu siyaseti gerçekleştirmek için elde kuru bir ünvandan ibaret hilafetin dışında kuvvetli bir kanıt yoktu. İmparatorluğun parçalanması henüz tamamlanmadığından elde kalan malzeme içinde bölücü bir nitelik teşkil ediyordu panislamizm. Çünkü imparatorluk içindeki gayrimüslim ahaliyi bütünüyle yitirmek anlamına gelmekteydi. Türkçülük tarzı siyasetlerin en cüretkarıydı. Fikir olarak çok yeniydi, hamdı. Rusya'da ve Macaristan'da ortaya çıkmış tuhaf Türkçülük akımlarından başka örneği yoktu. Irk fikrine dayalı bir Türk milleti ütopya olmaktan bile uzaktı. Yalnız fikrin kolaylıkları vardı. İslam'ı birleştirme fikri onu kontrol eden düveli muazzamayı karşısına almak demekti. Halbuki Türkler neredeyse sadece bir tek devletin, Rusya'nın kontrolü altındaydı. İslamcılığın Batı, Türkçülüğün ise Rus veya Moskov düşmanlığının nedeni budur. Yusuf Akçura'dan yüz küsur yıl sonra üç tarz siyasetin hayat bulması meselesinde hala aynı noktadayız aslında. Müslimler yine emperyalist devletlerin kontrolü altında, Türkler yine Rusya'nın arka bahçesinde.
Ve Osmanlı bakiyesi Türkiye'de İslamcılık akımının fikirsizleri bu üç tarzı siyasetten bir çorba yapıp içindeki İslam sosunu yüksek tutarak ve Amerika'nın kucağına oturarak devleti kurtarabileceklerini sanıyorlar hala. Çünkü Yusuf Akçura'dan çok Ali Kemal'in izinden giderler. Tıpkı onun gibi Türk'ü İslam'dan, İslam'ı Türk'ten, Türk ve İslam'ı Osmanlılıktan ayırmakta güçlük çekerler. Cahildirler, bilmezler, yeteneksizdirler, öğrenmezler. Peki bunca yılda ne oldu? İmparatorluk Birinci Dünya Savaşı ile paramparça olunca üç tarz siyasetten ikisi, Osmanlıcılık ve İslamcılık buharlaşıp uçtu. Elde kalan yapılabilecek tek şey Türkçülük gibi görünüyordu. Fakat misak-ı milli içinde yaşayanlar imparatorluk ahalisi kadar olmasa bile hala karma karışıktı. Kendini Türk olarak adlandırmayan Müslimler, Müslim Kürtler, Ermeniler, Rumlar, Müslüman olup da daha başka etnik topluluklar. Türkçülük hala parçalama potansiyelini içinde taşımaktaydı bu yüzden. Kemalist Türkiye bu nedenle milliyetçi tonu bulanık bir batıcılık siyaseti izlemeye çalıştı. Milliyetçi batıcılıktı bu. İslamcılık ve Osmanlıcılıktan kurtulma çabasıydı. Bu siyasetin ayakları üzerinde durmasının tek yolu hala bir Türk halkı oluşturmaktan geçiyordu. Fakat Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban romanında da anlatıldığı gibi eldeki insan malzemesi bunun için pek elverişsizdi. Türklük din olmadan maya tutacağa benzemiyordu. Bu çaresizlik de milliyetçi dinciliğin, yani sistemin gericiliğe sığınmasının altyapısını hazırladı. yirmi yedi Mayıs'a karşı on iki Mart on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat'a karşı Ergenekon balyoz darbelerinin art alanıdır bu. Türkçülükle yönetemeyeceklerini görenlerin duvardaki çatlakları İslamcılıkla kapatma girişimidir. Çaresizliğin bir dışa vurumu olan milliyetçi dincilik yetmedi tabii. Ülke sınırlarındaki nüfusu din ile birleştirme çabası Kürtçülük tarafından engellendi. A K P'nin barış süreci diye ortaya attığı şey aslında Kürt İslamcılığı, Türk İslamcılığına ekleme ve birleştirme çabasıydı. Böylece ülke yönetilebilir bir bütün haline getirilmiş, gerici bir düzen için alan düzlenmiş olacaktı. O planın evrime uğramış halidir dinci milliyetçilik. Dincilik dozu yüksek bir politikadır ve Kürtlerin mutlak imhası anlamına gelmektedir. Yalnız bu politikanın Kürtler bir yana, Türkleri de bir arada tutabileceği kuşkuludur. İslamcılık ülkeyi ancak bölerek elde tutma yeteneğinde olduğunu göstermiş ve hatta ispat etmiştir. Yusuf Akçura'nın envanterine almadığı bir tarzı siyaset daha vardır. O da bütün bunların kıyısında ve hepsinin hedefinde olan sosyalist komünist akımdır. Tarzı siyasetler içinde devleti değil, halkı ve emekçileri kurtarmayı hedefleyen tek harekettir. Bunu da not edelim.
Üç tarzı siyaset artık A K P'dir, Tayyip Erdoğan'dır. on iki Eylül cuntası eliyle hepsi uygulamaya dökülmüş ve geride parçalanmak üzere olan bir ülke ve komik bir Abdülhamit bırakmıştır. Türkiye'nin ne Osmanlıcılıkla, ne İslamcılıkla, ne de Türkçülükle gidecek bir yolu kalmamıştır. Yusuf Akçura'nın üç tarz siyaseti çöktü. Bunlardan biri, ilki Osmanlıcılık, Halep'in banliyösüne gömüldü. Ölüyü cihat gazıyla yürütme girişimiydi, arkasından rahmet okumak bile fazla. İkincisi, Kahire'den, Bağdat'tan, Şam'dan sürülüp çıkarılan İslamcılık. Ankara'da Türkçülüğü de beraberinde sürükleyerek dipsiz bir uçuruma doğru yuvarlanıyor. Yıktığı Cumhuriyet'in üstüne Necip Fazıl'ın baş yücelik zırvasından başka bir şeyle açıklayamayacağımız tuhaf bir diktatöryel yönetim gecekondusu dikilmeye çalışılıyor. Bu İslamcı hareketin kendini feshetmesi dincinin topyekün intiharıdır. Zamansız bir erken seçim kararı alarak B O P'un yeni Orta Doğu planı uyarınca Ankara'nın düşmesine yol açan Devlet Bahçeli de üçüncüsüdür. Milliyetçi hareketi son rolünü oynamaya zorlayarak Türkçülüğün ipini çekmiştir. Üç tarzı siyaset, Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük, ipini çektikleri Cumhuriyet'in boşluğunda doğan uçuruma yuvarlanıyorlar. Yuvarlanan badem bıyıklılar ve onlara sıkı sıkı tutunmuş sarkık bıyıklıların feryatları yeri göğü inletiyor. Üç tarzı siyasetle başlayan dramatik bir tarih, hüzünlü bir sonla nihayete eriyor. Hüzün, bu rol dağılımının bizzat Cumhuriyet kadroları tarafından yapıldığının bilinmesindendir. İslamcı hareket Cumhuriyet'in kucağında doğdu, büyüdü. Yani dinci dedikleri laik devletin çocuğudur aslında. Türkçülük ise devlet tarafından paramiliter bir odak olarak örgütlendi. Zaman zaman silahlı bir çeteye dönüştü. Devletin silahlı gücü ihtiyaç yoksa siyasal dayanağı oldu. Osmanlıcılık ise bu ikisinin ortak hayalleri ve hayaletleridir. Ciddiyeti olmayan bir buçuk siyasetin hayalinin ne önemi olur? Yoktur. Hatırlarsınız, Suriye topraklarında kurucu dedelerini alıp kaçtılar. Bir Kürdün arazisine el koyup yürüyen ölüyü gömdüler. Taşıdıkları kim, mezar kimin belli değil. Her şey tuhaf, tutarsız bir söylenceden ibaret. Bu saçmalıklar silsilesine kısaca yeni Osmanlıcılık diyoruz. Tekrar etmek gerekirse, dini kamu yaşamına sokan A K P değil on iki Eylül paşalarıdır. Dini alıp anayasaya soktular, eğitimi dinselleştirdiler. Tarikatları el altından desteklediler. Devlet içinde kadrolaşmalarının yolunu açtılar. Asıl korkuları solun gelip her şeyi ele geçirmesiydi. Bu korkuları nedeniyle dinin devleti ele geçirmesini ehveni şer gördüler. Din geldi, laik cumhuriyeti öyle ele geçirdi. İmamlar görünüşe göre ölüyü gömmek üzere gelmişti. O gün bugündür gömmeye geldikleri ölüye tecavüz edip duruyorlar. Artık imam düzenindeyiz.
Din girdiği her yerde ulus bilincini yok eder. Türkiye bunun istisnalarından biri olabilirdi. Şimdi hızla ulusal kimliğini yitirip ümmetleşiyor. Bu durumda ülkücü ne yapsın? Tutunacak imama, atlayacak dipsiz kuyuya. Tekrar geriye dönüp bakacak olursak, milliyetçi batıcılığın giderek daha fazla Türk İslam yetmezliği çekmesi, komünizmin yükseliş döneminin getirisidir. İkinci Dünya Savaşı'ndan komünizm güçlenerek çıktı. Türkiye'yi yönetenlerin duyduğu korku daha önceki tarih hafızalarını silmişti. Devrimci Cumhuriyet'in büyüsü yitip gitti. Bu korkuyla devleti yönetenlerin bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarına doğru sarıldığı İslamcılık ve Türkçülük şimdi onun için cenaze merasimi düzenliyor. Güya ikinci Cumhuriyeti kuracaklardı. Halbuki Türkiye'de takkeli bir hayalet dolaşıyor şimdi. General şapkası düşük Kenan Evren'in hayaletidir bu. Sanki mezarından kalkıp meclisi kapatmaya gelmiştir. Sanki Necdet Adalı'yı, Erdal Eren'i hukuksuz mahkemelerinde yargılatıp yeniden idama mahkum edecektir. Sanki bütün partileri, bütün dernekleri yıkıp geçecektir. Sanki hepimizi yeniden zindanlara dolduracaktır. Cumhuriyeti diktatörlük ilan eden, yerli yersiz söven liberal hükümlü Sevan Nişanyan, bakanlık talimat verdi, Kur'an'dan başka kitap verilmiyor hapishane diye, diye yakınmıştı hapse düştüğünde. Yetmez ama evetçi liberallerin destekledikleri dinciler tarafından hapislere tıkılması da bambaşka bir ibretlik derstir. on iki Eylül zulmü artık romantik bir nostalji hükmünde adeta. İmamın ölçüsüzlüğü darbeci generalinkini fersah fersah aşmıştır. Dağı taşı İmam Hatip yaptılar. Çünkü ümmet olmanın şartı ümmi olmaktır. Böylece yalnızca devleti değil halkı da kapatıyorlar. Bir zamanlar devleti yıkacaklar, milleti ortadan kaldıracaklar diye höykürerek solcu vuran, öldüren milliyetçi çete şimdi çıkmış, söz konusu çıkarsa vatan teferruattır diyor. Üç tarzı siyaset böylece sıradan bir faşizme dönüşerek ömrünü tamamlamakta. Üç tarzı siyasetle başlamıştık, üç tarzı siyasetle bitiriyoruz. Yüz yıl sonra bir büyük ihanet öyküsüdür geriye kalan. Bu ülke, bu halk artık sosyalizm tarzı siyasetine mecburdur. Artık vatan laik cumhuriyettir.